Herkese selam arkadaşlar. Ben Cevdetiniz. Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle beraber istediğiniz bonus hunt videosunu çekmekteyim. Toplam maliyeti 750.000 TL arkadaşlar. Herkese keyifli seyirler. Toplamda 11 adet oyunumuz var. Haydi bakalım. İlk oyunumuz Dede 1000X XM. Haydi oğlum dede. Haydi oğlum dede. Ödüyorsun. Mavi sarı. Evet arkadaşlar, bu arada Dede 1000X, Dede XMS, Dede Normal Vegas, Prenses, Sugar Rush, Big Bass Extreme, Money Train aldık, Zeus aldık, Aten aldık, Bonanza aldık dostlar. Haberiniz olsun. Oyunun sonunda bakalım bonus hunt'tan ne kadar kar sağlayacağız. Hep beraber izleyelim. Herkese keyifli seyirler. Bir iki de duyurum olacak. Bu duyurum sayesinde cebine 300-500 TL nakit para koyabileceksin. Videoda kalırsan süper olur kardeşim. Herkese keyifli seyirler. Bana da bir bol şans da kardeşim. Akıt gelsin lan dede. Adamsın lan. Var mı yeşil arkası? Güzel. 8, 5 daha 13 oğlum. Çok güzel. 10 spin var. Bir lan oğlum ilk bonustan mı ödeyeceksin? Kaldır. Hoş geçme. Gözünün yağına iki tane yumurta kırayım. Haydi. Haydi. Haydi oğlum haydi. 18 çarpan ananı satayım, oyuna bak. Oyuna bak. 60 binlik satın alım ya. Hadi oğlum. Dede kaldır kaldır kupa. Yapma. Şimdi bunu da yakaladık. Ananı satayım, 28 çarpan oldu. Eller yukarı. Yeşil de geldi. Var markası sarıyla kral tacı. Lan kral tacı. Yaktın lan baba bizi. 6 spin. Yaktın lan bizi. 5. Oo, 7 çarpan. Ananız bir renk yapsa kral tacı. Oğlum ne oluyor? 39 çarpan. 4 spin. Abi her yere çarpanımız var da. Dur, güzel bir tumble yapamadık ya. Aha burası çarpanımız da var aşağıda. Var mı bir iki renk? Olmaz mı be? Var mı yeşil ya da mor? Nice oğlum. Nice oğlum. Kar yazdı. İlk oyunumuz kar yazdı. Şükür. Şükür abi. Üstüne iki spinimiz daha var. Spinimiz daha var. Dur bakalım. Dur bakalım kardeşim. Kaldır. Kaldır lan. Güzel. İlk oyundan iki katı kazanç sağladık. Haydi diğer oyunumuza geçelim bakalım. Diğer oyunumuz Dedenin normal oyunu arkadaşlar. Hadi bakalım, yeni oyundayız. Dedenin normalindeyiz bu sefer. İnşallah güzel bir ödeme de buradan alırız. Dedeciğim kurbanın olayım be oğlum. Cevdet geldi, bonus hunt yaptı. Ayda yılda bir yapıyoruz. Takipçilerimiz istedi. Haydi kardeşim, beline kuvvet, eline kuvvet.
Haydi. 60 bin de buradan almıştık. Hoş geçme. Ah yapma be. Ben diyorum ki şimdi maliyet 750 bin ya. Ben diyorum 1,5 öder burası ya. Ne diyorsunuz? Ödemiş midir sizce? Yoruma yazar mısınız? Güzel. Kaldır. Kaldır. 9. Of güzel. Ver maviyi, yeşili, moru. Dur oğlum evet. Versin ya dede. Olur. 8 spin. Bir çarpanla yakalamamız lazım. Burası adamsın be. 6x 10x oldu. Haydi mavi geldi. Çok güzel. Arkası kupayla yeşil. Kupayla yeşil. Yeşil geldi. Şimdi kupa gelsin morla beraber. Yapma lan baba. Yapma lan baba. Ama çarpanlar iyi. Çarpanlar iyi. Güzel. Güzel. Zarar yazmasın abi. 7 spin. 6 kaldırdı. İndirdi. Ulan yüzük. Bir tane yüzük. Bir tane yüzük daha oğlum be. Adamsın lan sen de de. Koca götlü seni. Zarar yazmak yok. Her oyunda karımız var. Haydi. Güzel. 22 çarpan olduk. 5 spin var. Her an bir şey koyabiliriz. Her an bir şey koyabiliriz. Aa, neler yapıyorsun sen? Neler yapıyorsun sen? Arkası sarı da var. Arkası mavi kupa var. Çarpan istiyorum dedi. Çarpan mısın be? Çarpan mısın be? Al üstüne bir tane daha 12x. 12x. Kırmızı da geldi. Ver lan mavi kupayı. Nice. Of. Dedeler açık dostlar. Daha iyiden oynuyorum bu arada, bilginiz olsun. Hadi bakalım dedeler açık. Dedeler açık. Maşallah maşallah. 4 spin. Ah, ah eller yukarı. Aa, kral tacına bak, milyon kaçtı. Ananı satayım, milyon kaçtı. Abi sıradaki oyun farklı bir oyundu. Ama ben dededen gideceğim yine. Dede 1000x'ten de almıştık. Bu normal dede. 3 spin. Haydi lan. Burada da varız oğlum. Son 2. Son. Ah be. 120 bin. Nice oğlum. Haydi diğer oyuna geçelim arkadaşlar. Dedenin 1000x'ine geçiyoruz. GatesofOlympus 1000x'teyiz. Bir bol şans alayım mı ya? Bir bol şans ucundan böyle. İstediğiniz yaptım oğlum. Bonus hunt dediniz. Al sana bonus hunt kardeşim. 750 bin TL maliyet. Ayrıyetten duyurumuzu da geçelim o zaman. Dostlar bu bonus hunt'ı Dahi'den yapıyorum. Bilginiz olsun. Dahi Bey'den. Dahi'nin güncel linkine ulaşmak isteyen arkadaşlarım Cevdetiniz3.com sitesinden kolay bir şekilde ulaşabilir. Dostlar sağda solda paranızı kaptırmayın. Günde 100 kişi Telegram'dan yazıyor. Abi orada param kaldı. Abi buradan engellediler. Oğlum ben mi gönderdim seni oraya? Yo. Ben şimdi ne yapabilirim sana?
Dede akıt ya. Bak dahi de bugün dede açık abi. Güncel linki cevdetiniz3.com'da arkadaşlar. Ayrıyetten çok güzel de deneme bonusları var. Yatırım yapamayan arkadaşlarımı düşündüm. Onlar da oradaki deneme bonuslarından bugün kesinlikle cebine 500 TL, 1000 TL nakit para koyabilecek. Verdiğim sözü tuttum dostlar. Bütün deneme bonusları yatırım şartsız, çevrimleri birbirinden basit. Kaldır şuraya çarpan 6000 TL tam bak. Kaldır lütfen, kaçırma burayı. Kaçırma lan burayı. Bir tane kum saati arkası kırmızı. Kaldır 9000 TL tam bak. Ananı satayım. Ananı satayım. Yapma lan baba. Olur. Oğlum 90.000 kaçtı ya. Vallahi yazık oldu paraya. Ama umutlar tükenmedi, bir müdahale. Var mı kırmızı mavi? Ateş ediyorsun abi. Ve spin. Al lan bir müdahale daha. 13. Tamam, yarısını kurtardık hiç olmadı. Ya güzel, sıkıntı yok. Bir tanesi de ödemesin de. Gayet normal. Haydi bakalım diğer oyunumuz Hasan. Hasancım gözünü sevdiğim. Ödüyorsun oğlum. Tamam mı? Haydi bir 60 bin de buradan aldım. Bir 60 bin de buradan aldım. Gel bakalım Hasancığım. Bir de bir mi? Yakışır. Aa, altın balık, altın balık lan. Bir günde yakalayak şunu be. 13. Hoş geçme. Bol bol uzatman lazım şurada. Al çubuğu o zaman, sana bir sihirli çubuk. Arkadaşlar bu arada her akşam 11'de canlı yayınımız başlıyor dostlar. Bilginiz olsun. Bu canlı yayınlarda durumu olan olmayan herkese nakit destekte bulunuyorum. Bu videoyu izliyorsan büyük ihtimal profil resmine canlı yayın logosunu göreceksin. Tıklayıp yayına katılabilirsin. Güzel temiz bir sohbetimiz var. Muhabbetimiz sağlam. Ankara gırgır dibine kadar. Gel yayına kardeşim, bir selamını ver. Şansın varsa etkinliklere katıl, paranı al kardeşim. Haydi dostlar. Oo, nice oğlum. Oğlum çok iyi geldi lan. 4 spin yürütmemiz lazım. Yürütmemiz lazım. 5 spin. Yani çubukla beraber mavi. Ah be oğlum. 3. Lütfen. Ya ağlarım. Ağlarım. Ya kırmızı değil. Anasını satayım. Ya kırmızı ya mavi. Son spin. O gözleri yap totemi. Geldi. Geldi be. Ulan Cavo adamsın lan. Bak gözleri kapattırıyoruz. Totemi yapıyoruz. Enerjiyi hissettiriyoruz. Al abi. Al abi. Al. Bir de bir mi? Adamsın lan Hasan. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yürüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Ay oğlum be. Ay oğlum be.
Ay oğlum be. Neler yapıyorsun sen? Haydi Max'in alak şuradan ya. Gel bakalım. Max'in yazar burası. Bir tane müdahalem var. Aa, kırmızı. Kırmızı balık gölde. Kıvrıla kıvrıla yürüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Roketini atıyor. Nice be. Nice be. Adamsın lan. Keyfim nasıl yerine geldi anlatamam size ya. Süper. Evet arkadaşlar. Dostlar, daha iyi bugün açık gördüğün gibi. Dahi'nin güncel linkine ulaşmak isteyen kardeşlerim cevdetiniz3.com sitesine girip Dahi'nin güncel linkine oradan ulaşabilirler. Ayrıyetten cevdetiniz3.com'daki deneme bonusları, yatırım yapamayan arkadaşlarıma yatırım şartsız, çevrimleri de birbirinden basit. Oradaki deneme bonuslarından kesinlikle bu videoyu izleyen arkadaşlar cebine bugün 500 TL 1000 TL nakit para koyabilecek. Haberiniz olsun. Herkese bol şans dostlar. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Kaç tipim var bilmiyorum yani. O kadar var. O kadar var. Akıt gelsin Hasan. Üzerime üzerime oğlum. Tamam tamam tamam. Kırmızı balık gölde. Yürü lan. Yürü. Altlı üstlü 10x'ten boyun. Altlı üstlü 10x. Ananı satayım. Ananı satayım. Paracıklarımı ver. O paramı vereceksin. Haydi Hasan. Tamam, bir müdahale. Kırbaç geliyor. Bir kırbaç daha. Söyleyeyim, bence altlı üstlü boyun 10x. Yapma yapma. Bir tane kırmızı veriyorsun. İki tane mavi veriyorsun. İşi cevayı bırakıyorsun, tamam mı? Haydi. 15. Yapma, yanarız. Yapma lan baba. Kurbanın olayım. Gözünün yanında iki tane yumurta kırayım haydi. 12 spin. Ha, her türlü gelecek de mavi mi kırmızı vermesi lazım ilk başta. Tamam, mavi de olur. 10 spinde iki tane vermeyecek mi şimdi? Birer tane vermeyecek mi? Verecek abi. Verecek abi. Haydi. Al lan müdahaleyi. Bir çubuk daha. Al lan müdahaleyi. Al sana müdahaleyi 10x be. 10x lan. Şimdi bir tane kırmızıya bir 10 spinde alacağız. Oğlum neler oluyor burada ya? Şimdi bolcana mavi veriyorsun oğlum, haydi. Adamsın. Adamsın. Koyduk be.
Nice lan. Nice lan. 90 bin ödedi. Üstüne daha çok öder. Çok. Çok öder. Bonus alttan sahiden parayı koyduk arkadaşlar. Bir tane kırmızı lazım şimdi. Al kırbaçla gelsin. Bir kırbaç daha atıyorum. Sallama abi 10 spin. Ya lütfen rica ediyorum Hasancık. Hadi. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yürüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Hadi oğlum. Şimdi kırmızı gelecek ya. Al kırbaç. 4 spin. Bir tane, bir tane. 3 kapa gözleri. Oo kırmızı be. Kırmızı lan. Koyduk ya. Vallahi büyük öder burası. Vallahi büyük öder burası. 10 spin daha cukkaladık Hasan'dan. Şimdi. Evet arkadaşlar. Tekrarlayalım. Tekrarlayalım ki siz de cebinize bir şeyler koyun. Cevdetiniz3.com sitesindeki deneme bonusları yatırım yapamayan arkadaşlarım için yatırım şartsız. Çevrimleri de birbirinden basit. Gir kardeşim cevdetiniz3.com'a. Cevdetiniz3.com. Hem dahinin güncel linkine ulaşabilirsin. Sağda solda paranı kaptırma. Hem de deneme bonusları da orada arkadaşlar. Bilginiz olsun abi. Evet, Vegas'tan sonraki oyunumuz Prenses. Geçen gün Maxine aldık. Aman Allah'ım, bir Maxine daha yakışmaz mı? Oo, 50 bin misin be? 50 bin misin lan Hasan? Akıt gelsin oğlum, üzerime üzerime haydi. Haydi. Tamam, 2 spin. Yürütemedik ama ödememizi aldık. Güzel. Haydi oğlum. Haydi sıradaki oyuna geçelim dostlar. Gel bakalım prenses. 60 bin de buradan aldık. Öder, niye ödemesin ki? Neden ödemesin? Neden ödemesin? Hadi geç 3 gün önce Max Win aldık. E yine alalım. Tekrarlasın şu Max Win'i ya. 17. Abi bir dakika, 20 spin girmişiz. Bir dakika. Dur. Dur. Bir dakika. Maxim mi geliyor ya? Maxim mi geliyor? Ben yanlış mı görüyorum şu an? Al çubuğu. Oğlum çok hızlandı oyun. Her an vurabilir büyük bir X. 7x güzel.
Aa, buraya da yakaladık. Nice oğlum be. Akıt gelsin prenses. Güzel. Dede gibi bak, dedenin kızına geldik. Al bir çubuk da. 8. Aa, kaçırma şunları. 60 binlik satın alım. Ana paramı öde. Money back yap bari be. Başka? 4 spin. Olur. Var mı? Yeşil geldi. Çarpan da geldi. Şimdi sarı arkası yıldız. Sarı geldi. Aynı anda geldi be. Nice. Parayı kurtarırız. Kalp var mı kalp? Yeterli. 19 çarpan 3 spin. Ana parayı kurtardık. Ana parayı kurtardık. Üstte cebe kar. Oo, kaldır. Aa! 120.000 TL kaçtı. Ananı satayım. Ya prenses ya. Yapılır mı bu Cevdet'e ya? Al sana o zaman 12 tane sarı. Gel kucağa prenses. Abi. Güzel. <laughs> Güzel, burada kar yazdı. Zarar yok. Bugünkü bonusdan zarar yok oğlum Cevo. 1,5 milyon lan kasa. Haydi sıradaki oyuna geçelim dostlar. Sugar Rush 1000. Sugar Rush'tan yüksek mi almıştım hatırlamıyorum ama büyük ihtimal yüksek aldım. Yüksek almıştım diye hatırlıyorum. 100 mü almıştık? Gel bakalım. Gel bakalım. Bol bol uzatıyorsun haydi. Her oyun ödedi oğlum. Sen de ödeyeceksin. Zorundasın lan. Aha. Aa, sarılar geldi zannettim. Uzatacak meyilli. Uzatmaya meyilli. Yukarıdan kırmızı gelsin. 7 spin. Oğlum ne yapıyorsun? Her skater var. Her skater var. Haydi oğlum Sugar Rush. Olur 5 spin. Ödemeyi de bilir abi. Sonuçta Sugar Rush'ta biraz böyle vakit geçmesi gerekiyor ama Jova bunun da üstesinden gelecek gibi mi? Geliyor. Gelecek gibi mi? Geliyor. Kırmızı var mı bir tane yukarıdan? Olmaz mı be? O zaman sarı ayıcık da gelsin bir tane. Tamam. Tamam. Olur olur. 3 spin. Çarpanlar çok ufak kaldı ya. Uzatma lazım. Son spin. Sugar'cığım yaptığın hainlik için teşekkür ediyorum. Haydi sıradaki oyuna geçelim dostlar. Evet, sıradaki oyunumuz Hasan'ın Big Max Xtreme'i. Ulan Cevo. Şuradan da almayalım mı be? Ha, Vegas da ödedi daha demin. Dedeler ödedi. Hasanlar ödedi. Arkadaşlar daha iyi açık. Daha iyi Bey'den oynuyorum. Ulan dur şu kutuları bir seçeyim. Mavi. Artı bir sabit. Yeşil. Artı bir başlangıç. Adamsın oğlum. Adamsın oğlum. Bir mavi daha. Yeterli. Bana yeterli. Evet arkadaşlar.
Bu bonus hunt'ı Dahi'den yaptık. Bilginiz olsun. Dahi'nin güncel linkine ulaşmak isteyen arkadaşlarım cevdetiniz3.com sitesinden kolay bir şekilde ulaşabilir. Ayrıyetten çok güzel deneme bonusları var. Yatırım şartsız. Haberiniz olsun. Cevdetiniz3.com sitesinde arkadaşlar. Adamsın. Adamsın oğlum. Akıt gelsin ya. Haydi. Hoş geçti. 7 spin. Of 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 of. Of. 80 binlik bu arada. 80 binlik satın alın. Var şimdi var. 5'te bir tane gelirse 10 spin daha fazla. Hemen şimdi gelir misin? Ana lan kırbacı. Aa geldi zannettim. 3 spin. Aa yapma. 2 spin. Kapa gözleri. Son. Abi hainlik. Bu da hainlik. Bu da hainlik. Haydi sıradaki oyuna geçelim arkadaşlar. Bu oyun sürpriz. Haydi bakalım. Yeni oyun. Money Train. Real. Atla babacığım. Atla babacığım. Böyle boş şeylerle işim. Bana direkt oyunu açacaksın. Bana direkt oyunu açacaksın. Paramı vereceksin. Ben böyle şeylerden keyif alıyorum. Tamam mı? Haydi bol şans. Güzel. Bakalım neler olacak. Bu arada bir iki kere oynadım arkadaşlar bu oyunu. Anladın mı? Çok bir bilgim yok. Bakalım artık şans. Allah ne verdiyse giriştik. Ne olacak bilmiyorum. Bol şans. Tamam olur. Olur olur olur. Aç bakalım. Tamam. Daha yakaladık. Ufak ama olsun. Ufaklar ama olsun. Dur oğlum. Tamam 3x daha geldi. Devam ediyorsun. Money tren hadi. Money tren hadi. Money. Ver moneyleri. Money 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 money. Güzel bunu da yakaladık. Abi şu şeyden versene ya. Şu president aç bir şey aç ya. President. Hoş geçti. Bir hadi burada yakalamamız lazım. Yine boş geçti. Yapma öyle bir şey ya. Rica ediyorum bak. Anasını satayım gelmedi ya. Lanet olsun. Benim ne işim var bu oyunda abi? Ne ödedi? 30 bin ödedi. Güzel. Haydi sıradaki oyuna geçelim arkadaşlar. Evet sıradaki oyun Zeus vs Hades. Geçen gün 1 milyon kaybettiğim oyun. Abi Allah aşkına alak şuradan ya borcu. Harbi şuradan bana o parayı öder misin? 1 milyonumu çaldın o gün ya. Bildiğin çaldın ya.
Ağlayacaktım yayında anasını satayım. Arkadaşlar bu arada her akşam 11'de canlı yayınımız başlar. Gece 3'e kadar devam eder. Bilginiz olsun. Bu videoyu izleyen arkadaşlar şanslı. Şanslı. Çok şanslı hem de. Çünkü bu yayınlarda durumu olan olmayan herkese nakit destekte bulunuyorum. Bilginiz olsun dostlar. Burada ikinci sıraya verir misin? Bir tane haydi. Yapma işte be. Yapma işte be. Güzel para öder. Devam. Abi vermeyecek misin bir tane daha? Namussuz oyun seni. Vermeyecek misin bir tane daha? Hala yok. Yine yok. Süper ödemedi. Tüh. Köpek seni ya. Haydi sıradaki oyuna geçelim dostlar. Sıradaki oyun Athena 1000. Athena'cım. Ödüyorsun be kızım. Tamam mı? Lütfen haydi. Haydi Athena. Haydi bol şans. Abi orada prensese nasıl ödetemedik ben anlamadım ya. Kaldır kız aynen. Aa 8x güzel. Eller yukarı. Eller yukarı. Kırmızı. Kırmızı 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 yapma be. Ulan kırmızı gelse mavi ferman kalkana kadar yolu var ya. Kaldır. Olur. Var mı yeşilimiz iki tane? Güzel. Kırmızı. Oğlum çok erken kesiyorsun şu an var ya Athena. Kızdırma lan beni. Bu da kaçtı. 4 spin kaldı. Al lan bir çubuk. Kupa kupa kupa. Nice oğlum be. Yeşil. Arkası kırmızı. Arkası fermanımı. Yazdılar fermanımı. İki kırmızı. Adamsın sen. Arkası kırmızı var. Bir de çarpan yakışır da. İki yeşil arkası çarpan. O da geldi. O da geldi. Var mı kırmızı kupayla beraber? Anasını satayım bir tane kupa gelsin ya. Yapma lan baba. Yapma lan baba. İki spin. Evet, en güzel oyunu sona sakladım. Son spin. Of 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 of. Sür. Sür. Aa, pembeye bak, kırmızıya bak. Ananı satayım. Neyse parayı kurtardık. Parayı kurtardık abi. Evet, sürpriz oyuna geçiyoruz dostlar. Evet, sürpriz oyun. Ta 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 tan. Gelsin bakalım. Bonanza Winix. Kevo'nun en sevdiği oyun. En sevdiği oyun. Haydi lan Bonanza. Bir tabloda iki tane Winix oğlum. Varız. Üzüm var. Muz var mı peki? Olursa arkası yeşil gelebilir uzatmayla beraber. Uzatmayla beraber. Ananı satayım. Kalp yapma.
Oğlum ilk spin 30.000 ödedi. Var mı lan 1000x burada? Var mı lan 1000x burada? 9 spin. Ananı satayım. Ya. Ya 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 Cevo ya. Cevo ya. Kurbanın olayım ya. Ya abi 1000x'e kalıyoruz, yaptığına bak ya. Hızlandı oyun. Oyun fena hızlandı. Muz. Arkası iki tane erik. Adamsın lan sen. Bir de uzattı üstüne ya. Nice lan. Bir şey söyleyeyim mi? Büyük alacağız buradan. Abi. Cevdet sona sakladıysa bir bildiği vardır. Bir bildiği vardır. Evet dostlar. Dahi Bey bugün açık. Sağda solda paranızı kaptırmayın. Bak Dahi'ye giriyorsun, 5 dakikada gönderiyorlar. Haberin olsun. Dahi'nin güncel linkine ulaşmak isteyen arkadaşlarım Cevdetiniz 3.com sitesinden kolay bir şekilde ulaşabilir dostlar. Ayrıca deneme bonusları da Cevdetiniz 3.com'da. Yatırım yapamayan arkadaşlarım için özel ayarladım. Çevrimleri birbirinden basit. Yatırım şartsız 10 tane deneme bonusu. İlla ki 3'ünden 5'inden 500'ler 500'ler cebine koyacaksın. Bu videoyu izleyenler bu parayı çekecek abi. Haberiniz olsun. Son spin burada da kar yazdı. Güzel. Son spin var mı 1000x? Güzel. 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 Evet. 700 maliyetli 190 bin karımız var. Bence gayet güzel bir oyun oldu. Güzel de bir video oldu. Keyif almışsınızdır umarım arkadaşlar. Kanala bence yukarıdan abone olun, bildirimleri açın. Akşam 11'de yayınımız başlayacak. Sabaha kadar devam edecek. Bu yayında durumu olan olmayan herkese nakit destekte bulunuyorum. Hepinizi seviyorum dostlar. Dahinin güncel linki ve deneme bonusları için Cevdetiniz 3.com sitesine uğrayabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz dostlar. Hoşçakalın.